Herkese merhabalar. Konaklamada qbot chatbot nedir? Konaklama endüstrisindeki qbot chatbotlar, konuklara rezervasyon rezervasyonu, oda servisi siparişi verme, otel olanakları hakkında bilgi sağlama ve sık sorulan soruları yanıtlama gibi çeşitli görevlerde hızlı ve kolay yardım sağlamak için kullanılabilir. Kişiselleştirilmiş öneriler sunmak ve konukların farklı seçenekleri karşılaştırmasına yardımcı olmak için de kullanılabilirler. Konaklama sektöründe qbot chatbot'un faydaları nelerdir? Konaklama endüstrisinde qbot sohbet robotlarını kullanmanın çeşitli faydaları vardır, bunlardan bazıları şunlardır. bir. İyileştirilmiş müşteri hizmeti. Qbot chatbotlar, konuklara yedi yirmi dört hızlı ve kolay yardım sağlayabilir. Bu da konuk memnuniyetini ve sadakatini artırmaya yardımcı olabilir. iki. Arttırılmış verimlilik. Qbot chatbotlar, sık sorulan soruları yanıtlamak gibi birçok rutin görevi otomatikleştirebilir ve bu da insan müşteri hizmetleri temsilcilerinin daha karmaşık sorunları halletmesi için zaman ayırmasına yardımcı olabilir. üç. Maliyet tasarrufu. Qbot chatbotlar, insan temsilcilerine olan ihtiyacı azaltarak müşteri hizmetlerinin maliyetini düşürmeye yardımcı olabilir. Konaklamada qbot chatbot'un kullanım durumları nelerdir? Konaklama endüstrisinde qbot sohbet robotları için birkaç kullanım durumu vardır ve bunlardan bazıları şunlardır. bir. Oda rezervasyonları. Qbot chatbotlar konuklara rezervasyon, müsaitlik durumunu kontrol etme ve oda değişiklikleri yapma konusunda yardımcı olabilir. iki. Check-in ve check-out. Qbot chatbot, check-in ve check-out sürecini otomatikleştirerek konukların dijital olarak check-in ve check-out yapmasına olanak tanır. üç. Oda servisi. Qbot chatbotlar, oda servisi siparişlerini almak ve menü ve teslimat süreleri hakkında bilgi vermek için kullanılabilir. Ek olarak, Qbot sohbet robotları, konuk ihtiyaçlarını anlama ve bunlara yanıt verme becerilerini geliştirmek için doğal dil işleme ve makine öğrenimi gibi diğer teknolojilerle entegre edilebilir. Qbot chatbotlar, otelin web sitesi, mobil uygulaması ve Facebook Messenger, WhatsApp ve S M S gibi mesajlaşma platformlarıyla entegre edilebilir. Bu, konukların bir müşteri hizmetleri temsilcisini aramak veya resepsiyonu ziyaret etmek zorunda kalmadan otel hizmetlerine uygun ve tanıdık bir kanaldan erişmelerini sağlar. Qbot chatbotlar aynı zamanda oda rezervasyonları, check-in ve check-out ve oda servisi siparişleri gibi rutin görevleri otomatikleştirmek için de kullanılabilir ve bu da temsilcilerin daha karmaşık sorunları halletmesi için zaman kazandırabilir. Ayrıca konuklara S P A ve restoran rezervasyonları, tur rezervasyonları ve diğer etkinlikler konusunda yardımcı olabilirler. Ayrıca, Qbot chatbotlar, sık sorulan soruları yanıtlayarak, otel ve olanakları hakkında bilgi vererek ve konaklamaları sırasında karşılaşabilecekleri sorunlarda konuklara yardımcı olarak müşteri hizmetleri için kullanılabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.